Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, on dokuz sıfır dokuzda kamu aydınlatma platformuna Türk Hava Yolları'ndan büyük bir finansal duran varlık edinimi haberi düştü. Yeni şirket kuruluş kararı arkadaşlar, dört yüz elli milyon lira bir yatırım yapmış Türk Hava Yolları. Güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Edinilen finansal duran varlığın ünvanı AJET Hava Taşımacılığı Anonim Şirketi. Hava taşımacılığı yapacakmış. Bu da dört yüz elli milyon Türk lirası. Tescil işlemlerinin tamamlanmasını takiben kuruluş tamamlanacaktır diyor. Ortaklığımızın Anadolu Jet markasının global standartlara düşük maliyetli hava yolu olarak faaliyetlerine devam edebilmesi ve pazardaki rekabetçi konumunu güçlendirilmesi amaçlanmaktadır diyor ortaklığın faaliyetlerine etkisi. Evet, yönetim kurulumuz ortaklığımızın Anadolu Jet markasının global standartlarda düşük maliyetli hava yolu olarak faaliyetlerine devam edebilmesi ve pazardaki rekabetçi konumunu güçlendirebilmesi amacıyla faaliyetlerin yüzde yüz Türk Hava Yolları iştirakı olarak kurulacak olan AJET Hava Taşımacılığı Anonim Şirketi altında devam ettirilmesine karar verilmiştir. Evet, Anadolu Jet ismi AJET olarak değişmiş oluyor. Böylece bir Anadolu kelimesi gitmiş oluyor arkadaşlar. AJET olmuş. Bu da bütün dünyada pazarlarda rekabetçi konumu güçlendirmek amacıyla yapılmış. Burada iddia edilen durum bu. Daha kolay reklam için sanırım A J kullanmak için herhalde A ve J harflerini. Sky gibi e, bir zamanlar Almanların da vardı böyle çok büyük şirketleri ucuz. Şu anda hiçbirisi yok tabii ki. Evet, Türk Hava Yolları dört yüz elli milyon lira karşılığında yeni bir şirket kuruyor, AJET diye. Şimdi Anadolu Jet markası değişiyor herhalde, değil mi? Evet, zaten Anadolu Jet vardı. Bu kadar para nasıl harcanıyor? Nereye gidiyor? dört yüz elli milyon reklam şudur budur. Bütün kurulum şey olarak oldukça yüksek bir rakam olmuş. Evet dostlar, buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.